Merhaba arkadaşlar, sizi
Evet çocuğum. Hadi banyo yapıyoruz biz şimdi. Bıcı bıcı yaparım ben dalimle.
bıcı bıcı yapayım. Ben balimde bıcı bıcı yapayım.
Bıcı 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 yaparım ben de.
Ben annişko.
Bıcı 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 yaparım ben dalimle.
Yapayım anne manina.
Bıcı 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 yaparım ben dalimle.
Yaparım böyle abu abu.
Bıcı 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 yaparım ben dalimle.
Yaparım abu abu abu.
Evet çocuğum, kalkabilirsin.
Tamam anne. Tamam anneciğim.
Gel yanıma.
O zaman şöyle gitmem.
Yanıma gel.
Dedim kakamı yapacağım.
Çocuğum bak, seni evinden atarım ha.
Ya. Ya.
Oradan geç yap ben. Çok kötü ev yapmışsın. Sana ceza vereceğim çünkü arabana binip benden izinsiz kullanıyorsun. Evet, kalkabilirsin, gel buraya. Tamam bitti, gel buraya, elini yıka. Buradan elini yıka. Elini yıka buradan.
Tam nerede? Çekil. Ali.
Elini yıka çocuğum.
Yakalayamıyorum ki. Ha tamam.
Çocuğum yıkasana. Ne yapıyorsun?
Yıkıyorum.
2 saat oldu. Havuzun içine girdik. Çık oradan bakayım. Sana ceza verelim yoksa.
Çıktım ben. Giremiyorum, giremiyorum, yıkamıyorum.
Ha, kapını da kilitle bakayım. Ha. Tamam kapat, gel buraya.
Tam beni şunu söyleyeyim.
Hayır. Gel buraya.
Tek şeyine kuramadım.
Yatıyoruz şimdi. Yatıyoruz.
Ne?
Yat buraya zıbar.
Ne? Ne?
Yat buraya. Buraya yat.
Ha tamam ne?
Yat, kameradan seni göreceğim.
Anne sen de beni yatsana ya, korkuyorum. Neyse sen ben tek başıma yatarım.
Evet, benim elime gel kilitledim.
Bakayım kaç dakikası kalmış evimin. 9 dakikası.
Aferin. Yat bırak.
Evimde şeyde bir ev yapacağım.
Ya bir dursana çocuğum.
Ben evimi... Ne?
Çocuğum hadi sen yat, iyi geceler.
İyi geceler anneciğim.
Al bebeğime kapını aç bakayım. Buradan çıkacağım.
Ay direkt gibi açmayayım. Ben ses falan geliyor.
Ama ben nasıl çıkacağım çocuğum? Ben nasıl çıkacağım? Çıkamıyorum.
Anne dedim kapatalım. Tamam açtım. Al. Çıktı mı?
Hadi şimdi bekle. Dur kim?
Kilitledim.
Hayır, aç kapını. Aç kilidini.
Açtım.
Şimdi kapı kapanacak. Kilitle şimdi.
Tamam. Ama birisi girdi.
Aferin.
İçeride birisi değil. Baba açıldı. Hadi yapacağım.
Şu an yine yanık evler diyor.
Anne bunu bir de...
Tamam çocuğum hadi.
Anne. Anne.
Ben de yatıyorum şimdi.
Anne dur. Anne dur. Bir dur. Bir telefonu sana arayacağım bir.
Çocuğum yat zıbar, geberttirtme kendini.
Tamam. Anne. Buna bir de şey akıllı polis yaşarım da şu polis araba yanıp yanıp duruyor.
Çocuğum yatacak mı?
Ya tamam anne ya. Çıkarıp kapattım.
Kızım çıkabilirsin.
Çabuk oldu mu?
Gece hele gece yarısı yıldızlara bakacağız. Hadi çık.
Tamam anne. Dur kızımla sana bir para atayım da.
Hatta happy.
Hadi gel.
Evine girsene. Evine. Hadi çocuğum.
Tamam yani işte.
Aa bugün gelemedim. Çok güzelim değil mi?
Evet anne. Ben şimdi babam gelecek diye süslendim var ya.
Hemme hemme hemme.
Lan dur ha kilitleyemedim. Ha kilitledim.
Çocuğum gel bakayım buraya.
Lan bu ne be?
Gel buraya. Evine birisi girdiğinde.
Baba kilitledim kilitledim.
Tarafı
Bak bak. Ha, kilitledim.
Çocuğum gel peşimden.
Anne bir kucağını açsana. Bu adamı tutuyor. Tuturuk yapıyor bu.
Çocuğum ben seni okey küçük yapmayacağım. Yapamazsın.
Speed. Ne?
Benim 4 dakikam kalmış.
Can dersine mi?
En sonunda işte.
Bakayım hadi anne.
Ben çıkıyorum.
Ya niye? Ya. Çıkma değil mi?
Çıkıyoruz. Ya error veriyor. Neden error veriyorsa anlamıyorum ki.
Hadi çıktı bu bölümü oynamayalım. Anne ben onun videoya katılıyorum.
Evet arkadaşlar şimdi evimize gideceğiz birazdan zaten ben oyundan çıktım.
Aa, ben de büyüdüm.
Ben oyundan çıktım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evimize gittim.
Ben de çıkıyorum.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Ben çıktım.
Bırakıyorum. Hemen girdik arkadaşlar. Have a